Verdim. Gerçekten Türkiye-Azerbaycan Dostluk Grubu Başkanı olarak ben Türkiye'de Azerbaycan'ın, Azerbaycan'da Türkiye'nin temsilcisiyim. Dolayısıyla biz aynı dil, aynı din, aynı soy, aynı kültür, aynı değerlerden neşet etmiş iki tane devletiz ama tek milletiz. Bugün de Azerbaycan'ın bağımsızlık günü. Ben hep internetin insanları birleştirici ve dokunduğu yeri büyütücü etkisinden bahsederim. Ama ne güzel bir tesadüftür ki Ganire Paşayeva kardeşimin burada olduğunu bilmiyordum. Türkiye-Azerbaycan Dostluk Grubu'nun hem üyesi hem başkanı olarak Azerbaycanlı bir milletvekili kardeşime Radev'in gününde bir ödül vermek nasip oldu. İki hafta önce elimi kırdım ama Radevci arkadaşları kıramadım. O yüzden bu halimize geldik ve ne güzel bir tesadüftür ki Ganire Paşayeva kardeşime bu ödülü takdim ettik. Ben nice yeni yıllara diyorum, inşallah çok daha güzel hizmetler yapmaya vesile olur. Ee, Ganire Paşayeva kardeşim de herhalde yola çıkacak. Ona hayırlı yolculuklar diliyorum. Bu Azerbaycan'ın bağımsızlık gününde hoş bir tesadüf eseri bu ödülü en güzel yerde saklayacağını biliyorum. Çünkü Türkiye ile ilgili en küçük kağıt parçasını bile en yüksekte taşır Azerbaycanlılar. Ganire Paşayeva'nın da milli duygularıyla bu güzel ödülü en güzel yerde taşıyacağına yürekten inanıyoruz. Bu güzel günün hem Türkiye hem Azerbaycan hem de bütün dünyada Türklükle kalbi çarpan herkese güzel vesilelere sebep olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ee, arkadaşlar yardımcı olur. İnşallah e, bu radyoyu dinledikçe radyocular daha çok önemseyen çalışmalar imza atarsınız. Siz iletişim için de e, çalışmalar yapıyorsunuz. Bu halde bile bizi kırmayıp geldiğiniz için, radyoyu önemsediğiniz için Türkiye adına, Türk radyocu adına çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, ben de teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Burada gerçekten son derece seçkin bir topluluk var. Radyo öteden beri, yani aklımızın erdiğinden beri bizim için bilgi, eğlence, haber kaynağı ama bugün itibariyle aynı zamanda ödül kaynağı oldu. Radyo gerçekten son derece önemli. Bir hocam şunu söylerdi e, bize acil eğitimi verirken, derdi ki her şeyi kaybedebilirsiniz ama yanınızda mutlaka bir tane transistörlü pille çalışan bir radyo olsun. Hiç olmazsa her şeyin sesinin kesildiği bir zaman radyoyla siz dünya ile bağlantıyı kurabilirsiniz. Gerçekten radyo hiç değişmeyen bir öneme sahip. Tabii şunu da ifade etmem lazım. Benim sağlıkçı kimliğim tabii ki ön planda. Şu anda Sağlık Komisyon Başkanıyım. Ama geçen yıl biz çok önemli bir bilişim ve internet komisyon çalışması yaptık. Sayın Başkan'ın ifade ettiği radyocuların da mutlaka muhatap alınması ilgili konuda da şunu söylemek isterim. İnternetin dokunduğu her alan gerçekten son derece önemini artırdığı bir alan oluyor. Ee, ve biz sadece radyoyu, tabii ki bu radyodan e, dinleyeceğim, istifade edeceğim ama sadece radyoyu radyodan değil, aynı zamanda ağlar vasıtasıyla dünyanın her yerinde dinleyebiliyoruz, e, takip edebiliyoruz. Radyocuların problemini burada mutlaka değerli Genel Sekreterimiz Sayın Haluk İpek Beyefendi dikkatle takip etti. Mutlaka muhataplara iletecektir. Çünkü onun en önemli özelliklerinden birisi konuları, çözmesi gereken konuları takip etmek ve buradaki yayın radyo yayını kadar kaliteli olmadı yalnız başkanım. Şimdi evet, burada aldığı notları mutlaka muhataplara iletecektir. Bizler de üzerimize düşeni bir milletvekili olarak, parlamenter olarak ve bir radyo dostu olarak ileteceğimizden hiç endişeniz olmasın diyorum. Bu vesileyle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Nice yeni yılları en güzel bir şekilde ve daha büyük bir coşkuyla kutlamak umuduyla diyorum.